Selam. Uzun zamandan sonra ilk defa bir manga bölümünü inceleyeceğiz. Black Clover'ın üç yüz altmış dördüncü chapter'ı tek kelimeyle muazzam çünkü. Bu sabah sızıntılar geldi ve son chapter'ların hepsinde olduğu gibi çevirip toplulukta paylaştım. Ama onu öylece bırakamadım orada. Çünkü bu chapter'ın diğerlerinden bir farkı var. on üzerinden on, yüz üzerinden yüz puanlı bir chapter. Tabata cidden çıldırdı. Son on beş chapter'ın on tanesi falan çok ama çok iyi geldi ve hani şey gibi. İstediğiniz bu mu? Alın size. Ne istiyorsam onu veriyor. İnanılmaz heyecanlıyım ve haftaya kadar nasıl bekleyeceğim bilmiyorum. Müthiş bir duygu ya cidden bu. Yine çok fazla konuşuyorum. Uzatmayalım. Videomuza geçelim. Panel panel inceleyeceğim. İlk panelde bir geçmişe dönüş alıyoruz. Nacht, Lucius'un Asta'yı erken ortadan kaldırmak için büyük bir çaba harcadığını ve bu yüzden Asta'nın onun için bir kriptonit olabileceğini söylüyor. Kriptonit e, genelde Superman'in düşmanlarında gördüğümüz, Superman'i zayıflatan, bir tür radyasyon yayan ve uzun süreli temaslarda onu öldürebilen bir kristal. Ve Superman'i öldürmenin veya yenmenin en azından en başlarda tek yolu bu. Yani Lucius'u yenmenin tek yolunun Asta olduğuna getiriyor. Ne pahasına olursa olsun kader kapısını etkinleştirmeleri gerektiğini ve bu uğurda ölmeleri gerekse bile zaman kazanmaları gerektiğini söylüyor Karaboğalara. Buradan şu sonucu çıkartabiliyoruz. Karaboğaların Yuno veya Yami'yi desteklemek yerine Asta'yı kurtarmayı seçmelerinin ana nedeni Asta'ya olan sevgileri değil, onsuz kazanamayacaklarını düşünmeleri. Asta'yı sevmeleri yine bir etken tabi. Tamam, geçtim. İkinci panelde Zora, Gauche, Sekre ve Nah'ı görüyoruz. Yine Damnatio ve Henry de sahnede. Bu panelle ilgili en dikkat çeken şey Luck neden dört şeytana sahip olan Nah'tan daha şeytansı görünüyor. Ee, bununla ilgili diğer panellerde konuşalım. Üçüncü panele geçiyorum. Karaboğaların üssünü, Gordon'u ve Damnatio'nun bir kılıç yarattığını görüyoruz. Henry ve Gordon büyülerini kombolayıp Damnatio'nun terazi büyüsünün yeteneğini bloke etmeyi planlamışlar. Düz mantıkta çok mantıklı bu arada. Düz mantıkta çok mantıklı bu arada. Peki. Henry zaten düşündüğünüzde normal Damnatio'nun gücüne karşı en büyük silah. Ancak ve ancak Damnatio'nun yarattığı kılıca bakın. Kabza kısmında ufak bir kadın heykeli var. Bu kadın kim? Michael. Kadın da değil bu arada ama genelde kadın olarak tasvir ediliyor. Melekler çoğu mitte cinsiyetsiz varlıklar. Michael kim peki? Dört büyük baş meleğin en büyüğü ve bilinen en güçlüsü. Bilinen en güçlüsü çünkü bilinmeyen en güçlüsü de var onların. Michael Lucifer'in ikiz kardeşi. Demonolojiden bahsediyorum bu arada, Black Clover evreninden değil. Ve evet, Michael Müslümanlıktaki Mikail ama güçleri çok farklı. Size birazcık demonoloji anlatacağım çünkü bunun Tabata'nın anlattığıyla ilgisi çok fazla. Michael meleklerin en güçlüsü demiştik. Daha sonra şeytan olacak olan melekler kovulduğunda çıkan büyük savaşta Lucifer'le beraber savaş alanının en korkutucu elemanlarıydı. Bu Michael'ın ölüm alevi olarak geçen bir kılıcı var.
Genelde bir elinde bu kılıçla ve diğer elinde bir teraziyle çiziliyor. Kılıcın olayı demonolojide şu. Büyük savaşta Lucifer Michael'ı yenip Tanrı'yı öldürmeye gidince Tanrı Michael'a sen ondan daha güçlüsün, al bu kılıcı ve onu öldür diyor. Michael'ın kılıcının birkaç tane özelliği var. Belki daha sonra mangada da görürüz. Serbest bırakıldığında alevden bir aura yayıyor ve bir tür arındırma gücüne sahip oluyor. Kötü varlıkları küle veya hiçliğe söndürebiliyor bu kılıç. Bir bakıma Tanrı kendi gücünü Michael'a bu kılıç sayesinde veriyor. Yani Black Clover evreninde şu anda tanrımız olan Lucius arındırma gücünü, yani paladinleştirme gücünü bu kılıç sayesinde Damnatio'ya vermiş olabilir. Kılıç hakkında söyleyeceğim tek şey ilkel varlıkların ve dış tanrıların bazen ona karşı koyabilmesi. Mesela Büyük Savaş'ta Lucifer kılıcın alevlerine dayanabilmişti. Ne demek istediğimi anlayan anladı, geçiyorum ben. Hatta teraziyi unuttum. Hani Müslümanlıkta kıyamet gününde bir terazi var ya. E, günahların ağır gelirse cehenneme, sevapların ağır gelirse cennete gidiyorsun. İşte Katoliklere göre Michael'ın görevlerinden biri bu teraziyi kullanmak. Bu arada terazi ve kılıcı aynı kişinin kullandığını gördüğümüz onlarca din ve mitoloji var. Zaten bütün dinler birbirlerinin değiştirilmiş halleri. Mesela Yunan mitolojisinde Athena'da terazi ve kılıçla simgeleniyor. Veya Romalılarda Lady Justice isimli bir yargısal figür var. Tabata seri boyunca belli kişileştirmelerin diğer mitolojilerdeki hallerini de kullandığından tamamen benim anlattığımdan farklı güçlere de sahip olabilir Damnatio. Bu bütün karakterler için geçerli. Dördüncü panelde Damnatio'nun kara boğalar üssünü haç şeklinde bir kesikle parçaladığını, Grey'in, gerçi kafanız karışmasın, Grey'in bir kopyasının Henry ve Gordon'u kurtardığını görüyoruz. Son sahnede de Nah Union geçip gölge kopyalarıyla meleklere saldırıyor. Bu sahnede Damnatio'nun muazzam bir sözü var. Kılıçsız terazi güçsüzdür. Terazisiz kılıç şiddettir. Başka bir deyişle terazi ve kılıç düzen getirir. Kılıç kanunun suçluyu cezalandırma gücünü temsil eder. Terazi davanın her iki tarafını da tartan adaleti temsil eder. Kılıçsız terazi veya terazisiz kılıç gereksizdir. Bu sembolizm yüzyıllardır farklı eserlerde karşımıza çıkan bir şey zaten ama bunların bir de üçüncüsü var Damnatio'da görmediğimiz göz bağı. Bu da adaletin statü, renk, konum ve benzeri umursamadığını gösteriyor. Damnatio'da görebiliriz ileride. Ama görmeyiz yüksek ihtimalle. Çünkü Damnatio hem terazi hem kılıcı temsil etse bile göz bağını temsil eden bir karakter değil. O tamamen yozlaşmış bir krallığın, burjuvazinin yargı kolunun başında duran adam. O yargının gücüne sahip ama eşitlik ilkesine sahip değil. Neden kara boğaların üstünü haç şeklinde kestiğine gelirsek, aa, Black Clover'ın dini yönünü anlatmam gerekiyor sanırım ama bu çok uzun bir iş. Bu yüzden bunu sonraya bırakacağım. Videonun geri kalan kısmında da değil, başka bir videoya bırakacağım. En azından bu ark özelinde Lucius ve ordusunun melekler gibi, ne bileyim Hristiyanlar gibi temsil edildiğini ve bizimkilerin şeytanlar veya kötücül varlıklar olarak temsil edildiğini bilin yeter. Ekibin yarısı şeytan gibi çiziliyor zaten panellerde.
Sıradaki panelde kara boğalar ile melekler arasındaki savaşı görüyoruz. Öncelikle bu panelde ve ileriki panellerde ekibimizin umarsızca saldırdığını görüyoruz. Sekre'nin yasak büyüsünü ilk defa bu şekilde kullandığını gördük mesela. Aşağıda bizimkiler sağlam dayak yiyor ve Twitter'da birisinin kolunun koptuğunu söyledikleri bir şey gördüm. Postun altındaki yorumlarda Zora yazıyordu ama ben panelde göremedim. Siz görebildiyseniz beni aydınlatın. Gerçi Grey'in gauche tarafından oluşturulmuş kopyaları buradaki herkesi sürekli iyileştiriyor. Kısaca ekip her şeyini veriyor. Ölmeyi de umursamıyorlar bu arada. Yeter ki kaderin kapısı tamamlansın ve Asta dönsün. Zora'nın ve Nah'ın Damnatio'yu yumruklamaya çalıştığını görüyoruz diğer panelde. Damnatio şey diyor. Böyle umutsuz intihar saldırılarıyla hayatta kalmaya devam edecekler mi diyor. Ve sonunda damnatio Grey ve Gauche'u halletmeye karar veriyor. Damnatio'nun bir kuzunun yanında belirdiği bir sahne alıyoruz. Kuzunun Grey'in gerçek bedeni olduğu ortaya çıkıyor ve Damnatio'ya korku dolu gözlerle bakıyor. Magna Grey diye bağırıyor. Gauche'un bir anda Grey'in yanında belirdiğini ve onu kurtarmaya çalıştığını görüyoruz. Ama ikisinin de bedenlerinde kocaman kesikler oluşuyor. Bu arada konuyla alakasız ama Gauche'un burada bir anda belirmesi onun sonunda aynalardan uzaysal büyü kullanmayı öğrendiğini gösteriyor olabilir. Neyse. Grey ve Gauche'un kanlar içinde sarılarak yattığını görüyoruz. Damnatio da bitti diyor. Luck'ın gözlere bakın ya. Adam savaşta sadece bu sahnede gülmeyi bıraktı. Gökte parçalara ayrılan kara boğalar üssünü ve kara boğalar ekibini görüyoruz. Aslanı Ryu'ya bağırdığını ve şok içinde olduğunu gösteriyorlar. Ve son panel. Sekre nefret dolu gözlerle mühürleme büyüsü diyor. Suyun üstüne birkaç damla kan damladığını görüyoruz. Ve yaralanan bütün kara boğalar kanlar içinde ayağa kalkıyor. Ben Berserk gibi bir seri yapmak istiyorum. Ama daha çok shonen. Berserk shonen olsaydı nasıl olurdu diye bir soru sorsanız bu paneli gösterirdim. Twitter'da bu chapter'ın bir korku mangasına benzediğini söyleyenler vardı ki katılıyorum. Suratlara bak. Tüm serinin en iyi paneli olabilir. Sekre de bu arada bozuk bir şey yapacak. Ürünleri bayağı geniş gözüküyor panelde. Öyle bir chapter'dı işte. Grey ve Gauche'un öldüğünü düşünüyor muyum? Düşünüyorum ve umarım ölmüşlerdir. Ama Black Clover okuduğumuzu unutmayalım. Ölmüş olsalar bile geçici süreliğine Paladin olarak geri dönecekler zaten. Yine de ölmemiş olma ihtimalleri var. Ama tekrar söylüyorum, umarım ölmüşlerdir. Acı hissettim. Grey ve Gauche'u o kadar çok sevmiyor olmama rağmen acı hissettim. Tabata Black Clover'ı unutulmaz yapmak istiyorsa bunlara ihtiyacı var bence. Grey'in Gauche'a karşı hislere sahip olduğunu gösteren sahneler vardı zaten seri boyunca. Ama Gauche'un o yönde hisleri var mıydı ben hatırlamıyorum. O yüzden bunun çok romantik bir ölüm olduğundan emin değilim. Ama bu iki karakterin ölümünün en kötü yanı diğer karakterlerin ölme ihtimali çok ama çok fazla yükseldi. Hatırlarsanız her zaman Mimosa olmasaydı Black Clover çok karanlık bir seri olurdu derim. Destek tipi karakterlerin ölümleri asla ve asla tek kişilik değildir. Onların yokluğu her zaman hissedilir. Bu bölümde de anladık ki Vanessa'nın veya Finral'in yokluğu Karaboğaları çok fazla düşürüyor. Artık Gauche ve Grey de yok. Asta yetişemeden daha fazla ölüm gelebilir. Aynısı bu bölüm görmediğimiz diğer savaş alanı için de geçerli.
Yuno'ya bir şey olduğu anda birden çok ölüm görebiliriz orada da. Sonraki bölümde Damnatio Savaşı'ndan devam edeceksek de Asta gelsin artık. İntikam modu Asta panelleri istiyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Bu hafta bir sıkıntı çıkmazsa bir video daha gelecek. Bir sıkıntı çıkmazsa tabii. Kendinize iyi bakın. Sevgiler ve saygılar.